Mehmet Ali Güller, Cumhuriyet Gazetesi. A K P'nin Yeni Türkiye'sinin üç özelliği. A K P iktidarı Türkiye'yi Yeni Türkiye diye niteleyerek kendinden öncesini eski Türkiye diye kodluyor bildiğiniz gibi. Böylece hem kendi ideolojisine uygun inşa etmeye çalıştığı yapıyla önceki yapı arasında kalın bir set çekiyor, hem de mevcutla mücadelesini eskiyle mücadele söylemi üzerinden kolaylaştırmaya çalışıyor. İktidar bunu yaparken birincisi baskı uygulayarak egemen siyasal iklim oluşturmaya çalışıyor. Buradan aldığı güçle ikincisi rejimi değişime zorluyor. Üçüncüsü kurumları biçimlendiriyor. Dördüncüsü toplumu dönüştürüyor. Bunlar çoğunlukla sıralı olarak değil iç içe yürüyor. A K P'nin dönüşümle biçimlendirdiği yeni Türkiye'nin önemli özellikleri var. Bugün bunlardan üçünü ele alacağız. Erdoğan'ın özgürlüğü. bir. Yeni Türkiye'de Erdoğan'ın herkese hakaret etme hakkı var ama hiç kimsenin Erdoğan'ı eleştirme özgürlüğü yok. Erdoğan'ın ana muhalefet partisi liderine söylediği sözlerden başlayarak bir liste oluştursak köşenin boyutları yetmez. Şu kadarını söyleyerek gelinen acı tabloyu resmetmiş olalım. Türkiye İşçi Partisi üzerinden Erdoğan'ın fotoğrafının olduğu bir afiş hazırlanmıştı. Afişte Erdoğan'ın kimi sözleri konuşma balonu içinde ve tırnak içinde yer alıyordu. Tip Erdoğan'ın kendi sözlerine yanıt olarak da afişin altına küfretme, istifa et yazmıştı. Bu afiş nedeniyle TİP yetkililerine Erdoğan'a hakaretten soruşturma açılmış durumda. Mizah gibi Erdoğan'ın kendi sözleri Erdoğan'a hakaretin konusu yapılmış durumda. Anayasaya darbe. iki. Yeni Türkiye'de alt mahkemeler anayasaya aykırı olarak Anayasa Mahkemesi'nin fiilen üstünde artık. Erdoğansa hepsinin üstünde elbette. Bildiğiniz gibi Anayasa Mahkemesi iki kez Hatay Milletvekili Can Atalay'ın hak ihlali için karar aldı. Karar resmi gazetede yayımlandı ama alt mahkeme uygulamıyor. İktidar cephesinin M H P kolu Anayasa Mahkemesi'nin kapatılmasını savunurken, A K P koluysa bunu yeni bir anayasa yapabilmenin fırsatına çevirmeye çalışıyor. Pratikte ise iktidar anayasaya uymayarak ve anayasaya uyulmasını engelleyerek fiilen anayasaya darbe yapmış durumda. Çünkü anayasanın yüz elli üçüncü maddesi net. Anayasa Mahkemesi kararları resmi gazetede hemen yayınlanır ve yasama, yürütme ve yargı organlarını, idare makamlarını, gerçek ve tüzel kişileri bağlar. Bu arada mahkemeler arasındaki hiyerarşiye işaret ederken tablonun çok daha acı bir boyutuna da dikkat çekelim. Papazı hapisten çıkaran Biden'la gazeteciyi hapisten çıkaran Merkel de uygulamadaki sonuçları itibarıyla hiyerarşinin en üstündedir.
üç. Muhalife yasak, müttefike serbest. üç. Yeni Türkiye'de herhangi bir muhalif için dava ve hapis konusu olan sözler ve yorumlar Cumhur İttifakı için serbesttir. Pek çok muhalifin bağlamından koparılarak montajlanan sözlerinin nasıl kampanyalarla teröre destek haline getirilip hapislere dönüştürüldüğünü defalarca gördük. Ama örneğin aynı zamanda terör örgütünün de siyasi hedefi olan özerklik ve federasyonun mecliste tartışılabilmesini savunabilen Hüdapar Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu için çanlar hiç çalmadı. Yeniyi red, eskiyi aşma hedefi. Özetle yeni Türkiye, eski Türkiye'yi fazlasıyla aratıyor. İkinci yüzyılda A K P'nin yenisini reddeden ama eskiyi de aşan bir cumhuriyet inşa etmek zorundayız. iki bin yirmi dört yılının devrimci cumhuriyeti inşa etme yolunda daha kararlı mücadele ettiğimiz, karanlıktan aydınlığa çıkmaya başladığımız yıl olması dileğiyle tüm Cumhuriyet okurlarının yeni yılını kutlarım.